Sen de bir zamanlar bu yollara çok gittin geldin değil mi? Evet dostlar. Şimdi gurbette olup bu yollara artık yürümeye zamanı olamayanlar, memleketinden ayrı düşenler, size söylüyorum. Buyurun.
Üzerinde naylon kağıt bir şey var mı? Kağıt da olabilir.
He.
Ana dedi ba, o büyük inek çanı çalmasını biliyor dedi. Nasıl gene olay? Ediyor çanı vurduruyor birbirine dedi. Bıran, bıran ötüyor çan dedi.
<laughs>
Osman Bağ buyur gel ki yaylaya o da vardı ya.
He he.
Hani buraya geldi de buradan yaylaya gittik da.
Ya o büyük inek değil, çanı vurmasını iyi biliyor diye.
Ha, ha. O diyor inek diyor çanı sallamasını biliyordu.
<laughs>
Kendi öttürüyor çanı diyor.
Yayla ineği işte biliyor. Ben gideyim aşağıya, inekler püsküllülermiş.
Ha?
Aynur abla bismillah dedi.
Ha, ha oldu bu.
Kara kızı püsküllemeye başladı. Değil mi Aynur abla?
Hmm. Kara kızı taktı.
Kara kızı püsküllüyor. Kara kız. <laughs> Şuna bakar mısın şuna?
Çanı takacak kızı.
<laughs> Birazdan yolculuk başlayacak kara kız. Gidiyoruz kara kız.
Ne kadar çan.
Ne var onun içinde? Ne var onun içinde?
Çan, çan, püskül çan bakayım.
Çan bakıyorsun.
Hı hı. Büyük çan bakayım onlara.
<laughs> Arkadaşlar bu güzel şeyler, kültürel faaliyetler bizim bu Ağasar yöresinde çok yaygınca kullanılıyor.
İyisi var mı bu?
Ninelerimiz de böyle Aynur abla gibi. Salla bakayım Aynur abla. Oh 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 oh. <laughs> Vay be. İşte dostlar, ninelerimiz o uzun yolculuklarını yayladan köye, köyden mezereye, mezereden yaylaya böyle bu uzun yolculuklarında yolculuklarını neşeli hale getirmek için, muhabbetlerini artırmak için ve böyle bir bayram edasında yolların bu uzunluğunu kısaltabilmek için
Ha. Dur bakayım dur. Dur kızım dur. Oo.
bu güzel
Çok sıktın çok.
püskülmüş, çanmış böyle şeyleri hayvanlarına takarak
İkinciye tak ikinciye.
yolculuklarını daha neşeli hale getirmek istemişler.
Oo.
Tabii bizler de bu kültürü, bu kültürel olayları kendimize bir yaşam biçimi seçmişiz.
Şu ışığa dön. Boynuzu
Halen 100 yıl öncesinde neyse aynen o şekilde yöremizde Bu yayla ve yayla yolculuklarını halen yaşatıyoruz. Yaşatmaya çalışıyoruz.
Baksan mı?
Bunu tabii ülkemiz bu bakımından her yörede çok zengin kültürel faaliyetlere,
Ya görmedim şey, beni suçu.
hayvancılık konusunda çok zengin ülkemiz.
Sana.
O kadar yumuk yok.
Bizler de size kendi yöremizle alakalı
O sıkıyor, o sıkıyor, o değil.
bu güzel faaliyetleri kendimiz yaşadığımız gibi sizlere de aktarıyoruz işte.
Aa, habına da, habına da, habına da. Sana Allah şey.
Bu da ülkemizin bir zenginliği.
Aa, bu da derisi.
Benim benim gözüm karan çıkmayacak. Benim. Karapçın. <laughs> Kara kız da karapçın diyor.
Evet dostlar.
Duvarım orada bir tane daha var mı?
<laughs> Kız kara kız. Huysuzluk yapma. Huysuzluk yapma kara kız. Birazdan bu yolları şenlendireceksin. Evet dostlar. Her taraf kırağı. Ortalık bembeyaz olmuş. Artık burada hayvanların otlayacak olduğu bir yer kalmadı. Hayvanlarımızı süsledik. 20 kilometrelik yolculuğumuz başlamak üzere arkadaşlar. Karakısrak'tan Ağasar Vadisi'ne yolculuğumuz başlıyor. Evet, bugün bu güzel dağları aşarak köylere iniş yapacağız.